Balık zamanı. İnşallah.
Evet, geldik şimdi. Eşyalarımızı alıp çıkacağız yukarıya. Evet dostlar, <laughs> geldik meramıza. Böyle bugün pazar ama yine de bomboş. Hazırlığımızı yapacağız ve başlayacağız. Böyle aldık ekmeğimizi. İşte poğaça falan aldık. Şimdi masamızı falan kuracağız. Aslında iki oltamız vardı. Ama biri kırıldı. Bugün o yüzden tek oltayla tutacağız. Bir tane de şey oltamız var. Neydi onun adı?
At çek.
İşte at çek oltamız var bir tane de, onu getirmedik. İşte şu an kefal tutacağımız için kefal takımıyla tutacağız.
Pin oltası diyelim.
Başlayalım. Bu arada Antalya'nın dağlarına kar yağmış arkadaşlar. Bakın dağlarda kar var. Burada yaz havası var. Yani ilginç. Rüzgardan gözüm acıdı. Evet, şimdi bağlayacak. Dikkatli izliyoruz. Evet, takımımızın ucuna bir tane de ağırlık taktık. Bir tane kaç gram? 35 gramlık bir ağırlık taktık. Bunu da oltamızı Şimdi oltamızı açtık.
Çek.
Ucunu takacağız.
Eline battı. Oo, devasa. Evet, şimdi bekleme zamanı. Çok bulanık çünkü dün bayağı fırtınalıydı Antalya. Bakalım balık gelecek mi? Bekleme time. Tüm kediler bizim etrafımıza toplandı. Oo. Vuruyor mu şu an acaba yoksa rüzgardan mı? Baksana. Hayır, çok vuruyor. Bilmiyorum. Ne oldu? Yesene aşkım yemeğini. O rüzgardan ya. Ben de görüyorum şu an yemi. Ekmek kefal takımından ayrıldı sanırım. Emin misin? Çek bak.
Balık yok şu anda.
Ekmek nasıl ayrıldı ki?
Diyorlar.
Bilmiyorum, bence ekmek ayrılmadı. O başka bir şey. Bak gidiyor.
Ekmek orada. Eminim. Etrafında balıklar vardı.
Belki ekmeğin parçasını koparmışlardır. Tüm ekmek değil yani.
Tamam, ekmeğin parçası dedim zaten aşkım.
Tamam, niye böyle bir gergin?
Oo.
Görünür mü acaba bu? Yakınlaştırıp göstermeye çalışacağım. Şu an bizim oltamız bildiğiniz kıyıda. Çünkü oradan daha çok geliyor yani. Bakayım. Aşkım bir şey diyeceğim. Etrafında bir sürü balık var. Ama ip çok gevşek.
Ha.
Etrafı şu an bir şey değil mi? Balık dolu. Ama küçük balıklar, sokarlar dolu. Şöyle. Gözükecek mi? Şurada. Ama etrafı sokar dolu şu an. Yok yok, sokar.
Ta kıyıya geldi, bir şey diyeceğim. Bence orada biraz çeksem mi? Bilmiyorum. Bu önümüze çekebilirsin yani. Bir şey diyeceğim, etrafında hiç balık kalmamış. Takılmış olma ihtimali.
Kefaller geldi.
Neredeler ya?
İleride
Şu an oltamızın yanında, takımımızın yanında kefaller geziyor.
var demek ki şu anda balığın olduğunu anladık. Yine geldiler kefaller.
Ama gözükmüyor. Aa evet. Bir tutabilirsin her an. Şu an takımın etrafı kefal dolu. Ama biraz korkuyorlar. Su dalgalı olduğu için ya benim düşüncemle çok fazla şey yapmıyorlar. Gittiler bu arada.
Hayır, o şeydeler bak. Sağ taraftaki kayalıktalar.
Tamam da evet ama etrafında değiller şu an. Bir şey takılmış olabilir mi? Hava çok soğudu. İyice dalga çıktı ya şansa. Şu an yemiyorlar ama. Az önce gelmişlerdi.
Az önce yediler, kaçtılar.
Neyse gelince haber et.
Evet, şimdi etrafını birazcık yemleyip kefalleri biraz daha çıldırtmayı hedefliyoruz. Şöyle etrafını atacağım. Gitmiyor.
Ekmek taze olduğu için her şey çok zor. Bayat ekmeğimiz olsaydı.
Aa, kollarım da ağrıyor.
Diyeceğim atma daha fazla, bence yeterli.
Heh, güzel gidiyor. Almamız an meselesi.
Bence çok kıyıda şu an. Oraya gidip onu yemeye çekiniyorlar dalgada.
Önerin nedir patron?
Evet şimdi çekip tekrar atacağız. Çünkü ekmek azaldı ve gidiyor yani. Sürükleniyor. Hatta bunu bence tekrar at. İğnelerini düzelt. Var üstünde yani ekmek. O ekmekler düşüyor. Çok azıcık daha ileri at bence. Yani bu kadar kıyı değil.
Aslında bunu atınca çekmemeniz lazım. Çünkü ekmekler artık şişiyor yani. Bunu ziyan da etmeyelim. Hey. Aa, her yere ekmek düştü. Bir şey diyeyim mi? Şu an oraya daha çok gelecekler. Dağıldı ya. Ama üstünde ekmek kaldı mı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
35 gramı da dalga sürüklüyor yani. Biraz da aslında ağır taksaydık daha iyiydi.
Motorun anahtarını aldım mı ya?
Aa, büyük balıklar.
Büyük mü?
Abi büyük herhalde. Üstündeki ekmek bitti. Şimdi çekip tekrardan takıp tekrar takacağız.
Size bir şey olabilir bence. Var mı? Yok. Bomboş. Neyse ki çok dolanmamış.
Aynen.
Dolanınca açmak sıkıntı. Sen ekmeği daha sıkı sar bence. Hamza burada ekmeği takarken ben de size biraz burayı göstereyim. Buraya mendirek diyorlar. Bir tane mendirek fener olduğu için. Önümüzde bir tane fener var. Bir de dediğim gibi arka tarafta fener var. Burada Finikeliler hep yürüyüş yapıyor. Bu tarafta da liman var. Sahil güvenlik falan var. Böyle herkes genellikle şu üç noktada tutuyorlar fenerin dibinde. Oradan genelde at çek yapıyorlar. Şimdi göstereceğim.
Size. Böyle bu tarafta liman var. Karşıda da diğer fener var. Böyle burada herkes balık tutuyor. Evet, Hamza atmış oltayı. Bekleyiş pozisyonuna geçiyor. Rast gelsin. Çöpümüz uçmuş. Niye almadın?
Şeyle uğraştım ya.
Çöpe atalım. Lütfen çöplerinizi atın. Neyle uğraştın?
Yeni yem taktım. Sonrasında 35 gram kurşunumuz vardı. Onu değiştirdim 50 gramla.
Bir şey diyeceğim.
Çünkü 35 gramı çok sürüklüyor bu dalga.
İleride hiç rüzgar yok biliyor musun? Uçta rüzgar sıfır.
Nasıl yani?
Şu uçta, uç kısımda rüzgar sıfır orada yani.
O şey tarafa almıyor o zaman rüzgar.
Ben oraya gittim az önce. Yani şu an orada atmak daha mantıklı herhalde. Çünkü herkes üşüşmüş yine oraya. <laughs> Bir de ben şöyle düşünüyorum.
Allah Allah.
Bence yani buraya özel mi bilmiyorum ama burada akşamüstü daha çok kefal oluyor. Şu an saat kaçmış? Şu an saat 2 mesela. Bence böyle akşamüstü saat 4 ile 7 arasında burada aşırı kefal oluyor. Yani tuttuğumuz tüm kefalleri o saatlerde tuttuk değil mi?
Ya ben katılmıyorum.
Akşamüstü bir kere gece tuttuk. Bir kere böyle 9 gibi falan tutmuştuk. 9-10 gibi. Aa, vuruyor. Vuruyor bence.
Evet, yiyorlar diyorum ya.
Evet, heyecanlandım bir an. Ya bir kere böyle geç tutmuştuk da ben hiç gündüz kefal tuttuğumuzu hatırlamıyorum böyle öğle saatinde falan. Niye bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Öğlenleyin gelmediğimiz için olabilir.
Hayır, geldik, sabah da geldik.
Ama şapkamı niye düzeltemiyorsun?
<laughs> Keşke diğer oltayı da getirseydik ya. At çek yapardım ben.
Bir dakika.
Evet.
Ben çekeyim.
Hiç öyle sahteyle falan balık yakalayamadım. Ya bir tane yakaladım, o da küçük yavruydu yani. Saldık sonra. Sen bir şey yapmayacağım ki ben. <laughs> Bu arada bu bizim balık tutarken ilk video çekme deneyimimiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şu an rüzgar gürültüsünü yükseltmeyi azalttım. Yani daha az gürültülü olması lazım. Deneme.
Kahve içer misin?
Olur.
Şeyin üzerine gölge yapıyor ha.
Seni yeneceğim. Arkadaşlar balık yok. Balıkları yemişler. Evet. Tutulan balık sayısı 0. <laughs> Tutulan çöp poşeti sayısı 1. Fazla yakın. Temizleyeceğiz. Tekrar ekmek takacağız. Evet. Balıkçılığın bu yönleri de var.
Olur koyma.
Herkes güzel yönleri gösteriyor. Koyacağım. Gerçek balıkçılık böyle işte. Öyle videolardaki gibi attım, tuttum. Yani. Değil mi?
<laughs> Aynen de dur.
Düştüğü yeri gördünüz ama bence orası bir tık uzak ya. Genelde kefaller şöyle şuralarda dolanıyor. Kayaların dibinde. Dursun bence orada ya.
Soğuk oldu.
Evet, şu an şurada bir sürü kefal olduğunu fark ettim. Onu da şuradan attı oltayı. Şimdi Hamza aşağı indi. Şimdi ben de Hamza aşağıdayken birazcık yemleyeceğim. Şöyle. <gasps> Benim ekmeğin gittiği yer.
Tutulan balık sayısı 0, tutulan poşet sayısı 2. Evet, bir tane <laughs> sokar tuttuk. Minik bir sokar. Zıt zıt zıt. Evet, şimdi bunu salacağız mecburen. Aslında bunu salmasak mı? Bu istilacı sonuçta. Gerçekten sokardan geçilmiyor yani. Küçük küçük sokarlar. Başka hiçbir şey gelmiyor oltaya. Bildiğin istila etmişler.
Bunun dikenleri zehirli.
Evet.
O yüzden tutarken
Çok dikkatli olun. Bir batarsa var ya, geçmiş olsun. Şunu açmak için kolay bir yöntem bilen varsa. Yani kolay nasıl bir yöntem olabilir bunu bilmiyorum da. Evet. Müthiş oldu. O sırada bizim eşlikçiler geldi. <laughs> Bu ısırılmıyor.
ısır.
Arkadaşlar az önce fırtına çıktı. Ve her şeyimiz uçtu yani. Her şeyimiz uçtu. Bak olta gidiyor yani. Bakın ipi zaten ne oldu bilmiyorum. Şunun üstündeki her şey uçtu. Şunun kapağı falan uçtu. Şuraya devrildi. Kahvelerimiz döküldü. Yani çok epik bir andı yani. Kafamdan şapkam uçtu. Koştum, yakaladım falan. Ve kamera da uçtu. Umarım kameraya bir şey olmamıştır. Bakayım. Neyse. Her şey uçtu yani. Şu masa devrildiği için rüzgarla her şey masanın üstündeydi. Bakın olta uçuyor yani yerinde. Yerinde durmuyor. Bence onu tut. Bir anda dedim ki herhalde her şey uçacak yani. Çanta falan battı. Çantanın üstüne kahve döküldü. Ve hala elimde simitle duruyorum böyle. <laughs> Aşırı fazla dalga artmış şu an. Yani bence tehlikeli olmaya başladı.
Şuralara bak.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bugün nasibimiz çok yokmuş. Bir tane sokar tuttuk. Onu da kediye verdik. Çok küçük bir sokar tuttuk. Kefaller de vardı ama tutamadık açıkçası. Çok dalga vardı.
Evet, şu an çok fırtına çıktı yani.
Fırtına çıktı. O yüzden yarın bir daha deneyeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.